Herkese merhabalar. Şurada gördüğünüz bir tabela var. Motosiklet, bisiklet ve scooter girmesi yasaktır. Hemen önünde bir tane bisiklet görüyorsunuz. Şöyle sizinle az daha ileriye doğru gidelim. İleride görecekleriniz harika. Hatta yanımdan bir tane geçiyor. Motoru gördünüz. Yani işin özü şu. Çark Caddesi'ne böyle bir tabela koymuşsunuz. Şu ileride bir tabela daha var. Sizin için yaklaştıracağım. Bu koymuş olduğunuz tabelaya uyan yok. Zaten böyle insanların yürümesine açık alanlarda bu tip tabela koymaktansa motosiklet, bisiklet ve scooter girmesi yasaktır diye yazacağınıza yavaş kullanınız diye bir ibare koymanız daha doğru belediyecilik olur. Çünkü bu öyle bir durum ki bu bisikleti kullanan, bunu buraya asan zabıta müdürün babası bile olabilir. Ya da zabıtanın babası bile olabilir. Şimdi çalıştırdığı motoru gidecek mesela. Yani ne yapacaksın şimdi? seksen yaşında adam devletin yolu kardeşim her yerden bisikleti kullanırım diyecek. O yüzden e, Sakarya Büyükşehir Belediyesi'nin adının sadece Büyükşehir olduğunu, bir şeyleri planlayamadığını, çok basit şeyleri kavrayamadığını buradan görebilirsiniz. Ve bu e, parti yöneticileri otuz senedir bu şehri yönetiyor.